Delireceğim ya, delireceğim ya. Ay, yok mu başka bir çaresi acaba? Annem iyileşirse bırak Tarık'la evlenmeme izin vermeyi. Bizi görüştürmez bile.
Ben de ne diyeceğimi şaşırdım kaldım kızım.
Bırakalım böyle mi kalsın acaba?
Aslında Umur'dan kurtulmak için işime geliyor ama bu haline de kıyamıyorum.
İyileşsin mi yani?
Yani kem küm.
Of of! Anneme inme inmesine ben üzülmüyor muyum zannediyorsun? Üzülüyorum ama.
Bence onu bu halde bırakırsak sonra çok vicdan azabı çekeriz. Gel Perihan'ın dediğini yap, annene söz ver.
O zaman yalan söylemiş olurum. Tarık'la görüşmemeyi göze alamam.
İyileşsin diye mahsusçuktan öyle söyle. Zamanla Betüş'le ben ona bu aşkı kabul ettirmeye çalışırız.
Aa, bu imkansız.
Sen bize güven, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama sabret, zamanı gelince.
Hı. Peki madem.
Eda ikna olmadı galiba.
Başına gelecekleri biliyor tabii. Kabul eder mi hiç böyle bir söz vermeyi?
Ama söz vermezse sonsuza kadar Dudu böyle kalacak. Ay, kusura bakma Duducuğum, alınma, şakaydı.
Hah, geldiler.
Neye karar verdiniz?
Kabul ediyoruz.
Eski haline dönsün.
Hadi o zaman ben sihirli iyileştirme atmosferini hazırlayayım. Betüş, sen peri kitabını getir.
İşte peri kitabını da aldım.
Harika. Evet, başlıyoruz.
Bu yaptığın ne Perihan teyze?
Söyledim ya hayatım, sihirli iyileştirme atmosferi. Bu aşamada ben bunu yaparken Dudu hareket etme yeteneğini yavaş yavaş kazanacak.
O ışıklar ne o ışıklar?
Birini iyileştirmenin en güzel yolu sevgidir. Kırmızı sevginin rengidir. Bu avuçlarımdan çıkan ışık benim Dudu'yu ne kadar sevdiğimi gösteriyor. Yani bu kırmızı ne kadar yoğun olursa ben Dudu'yu o kadar çok seviyorum demektir.
Yani annemi sevgimiz mi iyileştirecek?
Evet, aynen öyle. Şimdi bu aşamada Eda söz verene kadar hepiniz bu hareketin aynını teker teker yapacaksınız. Hadi Betüş, sıra sende.
Ben de mi? Ben de mi yapacağım?
Evet, yaptığımın aynını yap hemen. Ya her şeye rağmen anneni sevdiğin nasıl da belli oluyor.
Peri kitabı üzerine yemin ederim ki
Aferin.
Tarık'la evlenmeyeceğim.
Aa, nihayet ayağa kalktım.
Anneciğim geçmiş olsun.
Canım. Dudu geçmiş olsun. Sağ olun.
Ama anne, eğer bir gün sen de bir faniyle Umur Bey'le evlenmeye karar verirsen bana da inmeler inecek, haberin olsun.
Kalkar kalkmaz bana cevap verme, dilini koparırım. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevginiz için, yardımlarınız için teşekkür ederim. Şimdi beni biraz Eda ile yalnız bırakın. Artık eski halime döndüğüme göre eski Dudu'yum demektir. Eğer Tarık denen o faniyle görüştüğünü duyarsam sihirlerimden kork.
Peki.
Taci, ben yokken bu kıza sen göz kulak olacaksın.
Peki.
Eğer nutuklarınız bittiyse anneciğim ben çıkıp biraz hava almak istiyorum. Zaten sabahtan beri olanlardan daral geldi.
Ha, nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarımla buluşacağım. Biraz kafamı dağıtmaya ihtiyacım var. Zaten sayenizde sevgilimden de ayrıldım.
İyi tamam. Git perilerle gez dolaş. Çok geç kalma. Ama o faniyle görüştüğünü duyarsam...
Biliyorum anne. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz baba.
Güle güle.
Ay pek lezzetliymiş. Hayatım herkese haber verdiğimize göre ben gideyim artık. Bir iki saat sonra gene gelir durumu bir kontrol ederim.
Canım Perihan teyzeciğim, her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim hayatım. Dostluklar bugünler için kızım.
Ay iyi ki Periler Heyeti Başkanı sensin Perihan teyze.
Aman be kızım, iyi bir peri olsun da kim olursa olsun. Bay bay.
Aa, amanım geldim Betüş.
Ay hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk. Dudu teyzenin iyileşmesine çok sevindim.
Biz de çok sevindik.
Ne oldu? İyileşince izin verdi değil mi? Eda ile benim evlenmeme razı oldu ha? Nasıl ya? Sen bana telefon açtın, bir an önce kafeye gel dedin. Eda'nın seninle konuşacağı şeyler var dedin.
Evet dedim.
Ben de Dudu teyze durumu kabullendi zannettim.
Maalesef.
Ya Eda benimle ne konuşacak peki?
Onu benim söylemem doğru olmaz. Birazdan kendisi burada olur, o anlatır sana.
Oh.
Kim o? Biziz. Bir dakika. Müsait değilim. Açıyorum birazdan. Tamam. Geliyorum. Patlamayın.
Ne güzel sen de çıkıyordun demek ki. Abim işten gelene kadar baş başayız demektir. Hadi.
Ah! Ocakta yemeğim vardı, unutmuşum. Çıkamıyorum. Üzgünüm.
Geç oldu Tarık. Artık benim gitmem lazım.
Aa, olur mu Eda'cığım, lütfen gitme. Yani madem bundan sonra az görüşeceğiz, bu kaçamak zamanları uzun tutalım değil mi?
Hoş geldiniz Sadık Bey.
Hoş bulduk Firuze. Aa merhaba Tarık. Aa Eda sen de mi buradasın?
Evet enişte.
Ya, ama Perihan abla sizin ayrıldığınızı söyledi.
Ayrıldık. Ama arkadaşız.
Yalan söylüyorlar. Sabahtan beri koklaşıyorlar.
Zor ayrılıyoruz, sana ne fitneci?
Bak enişte, Betüş her şeyi bildiğine göre sana da gerçeği söylememizin zamanı geldi. Biz anneme bir şey olmasın diye ayrıldığımızı söyledik ama esasında ayrılmadık.
Allah Allah ya bu nasıl durum şimdi? Yani ben şimdi kayınvalideme yalan mı söyleyeceğim?
Ortalık yatışana kadar.
Ben iş bulana kadar.
Aa, tabii sonsuza kadar.
Evet.
Betüş nerede?
Kafede biraz evvel aradı, geliyormuş.
İyi. Ya saat kaç olmuş, sen niye hala buradasın?
Yemek yüzünden Sadık Bey.
Yalan söylüyor bizi yalnız bırakmamak için.
Hiç de değil. Sana öyle gelmiş. Yemek pişiyordu da Sadık Bey, onu bekledim. Neyse çıkıyorum şimdi zaten, iyi akşamlar.
Çocuklar odalarındalar mı?
Kim?
Çocuklar Firuze, benim çocuklarım Cem, Ceren, Çilek. Tanıyorsun değil mi onları?
Sadık Bey ben yemeğe daldım, fark etmemişim. Çocuklar daha gelmediler ki.
İyi tamam. Ne? Nasıl gelmediler?
Aa, Eda sen hala burada mısın? Merhaba tatlım.
Merhaba.
Annem duyarsa çıldıracak.
Hayatım, şekerim.
Efendim canım. Neyin var Sadık?
Önce okula gitmemiz lazım, sonra da karakola.
Neden?
Çünkü çocuklar yok.
Ne?
Evet.
Aa.
Hay Allah, ben bu arabanın anahtarlarını nereye soktum?
Dur boş ver, gel gel benimkiyle gideriz. Bırak arabayı.
Hay peki tamam.
Meşgul çalıyor. Bir daha deneyelim.
Yok Betüş Hanım, gelen giden yok. Tamam, biz sizden haber bekliyoruz.
Ne diyor Firuze, ne diyor?
Okulda bulamamışlar, karakola geçmişler, arayan soran var mı diyor.
Amanın kaçırmış olmasınlar.
Erkek ol, adam ol da git yeğenlerini ara burada sevgilinle oturacağına.
Firuze haklı Tarık. Hepimiz aramızda dağılıp gidip çocukları arayalım.
Tamam sen çık.
Ben çıkıyorum.
Ya dur! Bir dakika. Şunu giy, öyle çık.
Bu sıcakta mı Tarık?
Emine etekle çıkman hoş olmaz, seni de kaçırırlar falan.
Saçını kıskanıyorum desene.
Neyse Firuze sen evde kal. Betüş ya da Tarık ya da ben eve dönersek evde birisi olsun. Belki haber haber gelir. Hadi hoşça kalın.
Baş üstüne Eda Hanım.
Alo?
Ah, Firuze, neredesiniz kızım? 2 saattir arıyorum, meşgul.
Sormayın Dudu Hanım, çocuklar kayıp. Bu saat oldu okuldan dönmediler. Sadık Bey'le Betüş Hanım karakola gitti.
Ah, korktuğum başıma geldi. Çabuk ara onlara söyle. Çocuklar burada, benim yanımda. Ayol bana geçmiş olsun demeye gelmişler.
Sahi ya, giderken söylemişlerdi. Ah kafamı kaldı, ben de unutmuşum.
Hah, adım gibi emindim. Çabuk ara Betüş'ü. Gelsinler alsınlar çocukları buradan.
Tamam. Dudu Hanım. Dudu Hanım isterseniz çocukları siz getirin. Hem gelmişken Eda'yı da alırsınız. Kızınız bu saatte eve yalnız dönmesin.
Ne? Eda orada mı?
Aa, yanlış bir şey mi söyledim yoksa? Evet, Eda Hanım burada. Demin Tarık Bey'le beraber çocukları aramaya gittiler.
Tamam tamam, hemen geliyorum. Bittin sen Eda.
Oh olsun Tarık. Sen beni gençliğimde peşinde süründürür müsün? Ben de senden böyle intikam alırım işte.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.